Çocuğumun bir zarar vermesin. Ay öldürmesinler oğlumuzu.
Allah korusun, ne diyorsun sen ya?
Ay.
Kayboldum. Acaba evimiz buradan mı, buradan mı? Kayboldum ben. Ne yapacağım şimdi?
Nereye burası? Buradan nasıl çıkacağım ben şimdi? Vallahi şurada insanlar da var. Aha! Şuraya doğru koşsam mı?
Ya baba ben hazırlandım.
Ne için?
Baba bakkala gideceğiz.
Ya babacığım ne bakkalı, biz yorgunuz yavrum ya.
Bakkala gideceğiz. Ben hazırladım.
Ne için gideceğiz bakkala?
Abur cubur almak için.
Ya babacığım evde abur cuburu var ama Ali Necati'nin.
Anneciğim daha açmadığım poşetim burada. Bak içi abur cubur dolu.
Ya.
Hatta bak yırtılmış yırtılmış.
O kadar çok ki patlamış.
Hayır bakkala makkala gidemeyiz.
Olmaz.
Uzak burada bakkal biliyorsun.
Bir de...
Anne ben şu bakkala diyorum. Ya ben sıkıldım diyorum size ya.
Aa şuna bak ya, bize bağırıyor. Oğlum yorgunuz. Sonra gideriz.
Hayır.
Ali Necati sonra gidelim anneciğim.
Allah Allah.
Çok yorulduk bugün.
Hayır.
Aliş yorgunuz babacığım. Lütfen.
Hayır. Hadi odana. Hadi odana.
Doğru odana.
Tamam.
Doğru odana.
Tamam ya.
Ay hiç yerinde durmuyor ya. Aşağı yukarı dışarı sokak.
Yorgunum ya, kemiklerim ağrıyor, hasta gibiyim.
Şunlara bak ya. Beni hiçbir yere götürmüyorlar. Ne yapayım ya, sıkıldım. Ben biliyorum ne yapacağımı. Şimdi görürsünüz. Sessiz olmalıyım. Biraz önce dinleneceğim. Bak. Bir tek böyle şeyler yaptılar ya bana. Minnoş'um yerimi söylemeye mi geldi? Minnoş, annemden duymadan ben gidiyorum. Tamam Minnoş. Önce biraz seni sevelim, kaçma. Aha annemle yolda. Onlar gelmeden ben onlar da hemen kaçacağım. Taraftan.
Aşkım sen çıkışmadım ya.
Sıkılmış çocuk.
Alt üstü dedim ki yorgunuz. Sonra gidelim dedim.
Sonra da ama bak o da sıkılmış. Akşama kadar evin içinde.
Tamam da yani yorgunum.
Olur mu öyle?
Kemiklerim ağrıyor. Hastayım. Birazdan gideriz.
Tamam olsun, ben götüreyim o zaman.
Oho.
Gel bir bakalım bakalım ne yaptı, gel. Gel. Ali Necati. Ali.
Aliş.
Nereye gitti bebeğim?
Neredesin?
Odasının ışığı açık.
Kendi yok.
Annemler beni görmeden gideyim. Kendime istediğim her şeyi alacağım. Onlar beni götürmedi ama ben o patlayan şeyden de alacağım. O tehlikeli. Kenardan gideyim, kimse görmesin.
Ali Necati.
Şimdi odasına git dedim ya ben ona.
Oğlum. Burada yok.
Allah Allah.
Burada da yok. Nereye gitti?
Nereye gitti o zaman? Nerede bu çocuk?
Bilmiyorum ki.
Ya Ali Necati ya niye böyle yapıyorsun ya? Ne oldu?
Annem. Efendim anne. Nasıl? Damdan ses mi geliyor?
Aa, dama çıkmıştı.
Belki Ali Necati çıkmıştır ya. Ne?
Ne oldu?
Nasıl ya?
Ne oldu, ne oldu?
Biri geziyormuş. Evin etrafında.
Aa, Allah Allah, Ali yok.
Allah Allah. Tamam bakarım. Ali de evde yok ya. Acaba dama mı çıktı?
Hii.
Bir bakayım anne, bakayım ben.
Gel, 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 gel.
Tamam, tamam hadi görüşürüz anne.
Gel. Gel, gel, gel. Damdan ses mi geliyormuş?
He ya.
Acaba dama mı çıktı?
Bilmiyorum ki aşkım.
Ne birinin gezmesi gene?
Çok yoruldum. Biraz dinleneyim. Çok yoruldum, biraz dinleneyim ya. Dinlendim. Şimdi gideyim. Annemler acaba yokluğumu fark etmiş midir? Onlar da bana kızdı.
Hırsız gibi bir hırsız tipli bir yeri geziyormuş.
Ay Allah korusun, çık çık çık, damda mı acaba Ali?
Bakalım bakalım.
Çık bakalım.
Ya çocuk.
İbrahim sen ona çok kızdın, bir şey mi yaptın?
Çok kızmadım ya, çok kızmadım.
Sen mi gönderdin acaba çatıya bilerek?
Ben niye göndereyim aşkım çocuğu?
Ne bileyim, nerede bu çocuk?
Bakacağız.
Allah'ım ya. Yine nereye gitti?
Bilmiyorum ki.
Damdan ses geliyorsa damdadır.
Damın kapısı da kapalı.
Acele etmeliyim. Bakkal az kaldı ya. İstediğim her şeyi alacağım. Oley! Neyse bu bakkal ya? Kayboldum. Tamam burasıydı, unutmuştum.
Allah Allah. Ali.
Ali Necati.
Ali Necati. Ali Necati. Saklanmış olabilir mi şunun içine diyeceğim. Yok. Aşağılarda.
Yok, evin arkasında saklanmamış. Yok burada.
Buralarda da yok.
Evin arkasında da yok.
Burada da yok.
Allah Allah.
Nereye gitti bu çocuk?
Ay korktum şimdi, evin etrafında birileri de geziyor.
Geziyormuş ya.
Çocuğumun bir zarar vermesin. Ay öldürmesinler oğlumuzu.
Allah korusun, ne diyorsun sen ya?
Ay ay.
Bulacağız, panik yapma, endişelenme.
İn aşağıya bakalım, in.
Yürü.
İn, eve de saklanmamış, in. Nereye gitti? Keşke göndermiş, şey yapmasaydın, odana git demeseydik.
Şimdi odana git dedim ben.
Demeseydik işte. Nereye gitti bu çocuk ya? Allah Allah. Allah Allah.
Bilmiyorum ki.
Ya bakkal neredeydi ya? Bakayım hedeflerine. Yaklaştık.
Ben şu etrafa bir bakayım.
Yürü. Ben baktım arka tarafa aşağıdan.
Vallahi buralarda yok.
Allah Allah.
Yok ya, yok.
Allah. Nerede bu çocuk ya İbrahim?
Nerede bu çocuk ya?
Görüyor musun ya? Aa, sokağa bakmadık ama sadece şuradan baktık.
Aşkım bir dakika, ne sokağı? Kadın dedi ki annem yukarıdan ses geldi dedi. Eğer bu Ali Necati değilse o ses nereden geldi? Yukarıdan birisi yani yukarıda mısınız diye aradı beni ilk.
Ay hırsız olmasın dedi. Etrafta hırsız geziyor dediler. Ya biri öldürür bir şey gelirse?
Allah korusun ya, sen nasıl konuşuyor?
Bak kaç oldu katiller geziyor ortalıkta. Duyuyorsun haberlerde, görüyorsun şeylerde. Hadi gel gidip bir sokağı arayalım.
Bu sefer ona çok kızacağım ya.
Tamam kız, ceza ver.
Vallahi çok kızacağım.
Vallahi ceza ver. Hadi gel sokağa bir bakalım ne olur.
Sokağa mı bakalım, karakola mı gidelim ya?
Ne bileyim aklım karıştı. Baksana birileri gezmesi bu kadar endişe etmem de sokakta birileri geziyor dediler.
Ben de çok endişeleniyorum.
Çok hadi gel gel. Gel durmayalım, çıkalım bakalım hadi gel.
Tamam bakalım sokağa, olmazsa oradan da karakola gidelim. Tamam hadi yürü.
Tamam hadi gel. Çık bakayım çık.
Merak ettim şimdi var ya.
Ben de evin etrafında da birileri geziyormuş.
Annem gelmeden hemen bu havadan bir şeye bakıp gideyim. Bu neymiş? Buymuş ya. Şu kuşu. Yani şu şey sümük gibi olan. Bunların hepsini de almak istiyorum. Bu ne? Buymuş. Oh be, istediğimde aldım. Annem acaba kızar mı? Habersiz de geldim. Ne yapıyorlar acaba? Ama çok güzel bir kuş aldım. Acaba ne yapıyorlardır? Evimiz buradan mı? Buradan mı? Buradan. Buradan. Yok yok yanlış geldim. Buradan. Kayboldum ben. Ne yapacağım şimdi? Neyse buradan gideyim. Zaten çok güzel.
İbrahim. Koş koş Ali Necati.
Hani nerede?
Aha geliyor bak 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 bak.
Ya sen neredesin ya?
Oğlum sen neredeydin?
Anne siz izin vermediniz diye ben bakkala gidip bunu aldım.
Neredesin sen? Oğlum gittiğim bakkal Bir dünya yolda.
Hii! Sen tek başına mı gittin?
Bir dünya yolda değil. Ben şu bakkalda. Anne çok sıkıldım.
Anneciğim haberin yok yok.
Hadi seni kaçırsalar.
Etrafta katil geziyormuş.
Tamam.
Etrafta katiller geziyormuş. Ya senin başına bir şey gelseydi?
Ya bir şey gelseydi başına?
Gelmez.
Babaannen aradı.
Gelmez. Ben böyle şok.
Ya geç bakayım bu tarafa İbrahim, geç.
Gel bakayım gel. Gel. Oğlum niye tek başına gidiyorsun ya? Hadi yolda seni alsa biri götürse. Hadi başına bir iş gelse.
Götürmez. Ben onları şaplaklarım.
Ya ne demek götürmez?
Hii, anneciğim bak bir daha sakın evden tek başına çıkmıyorsun.
Çıkmak yok.
Tamam.
Çıkarsan sana çok büyük ceza vereceğim bu defa.
Duydun mu?
O zaman bir yerlere gidin.
Ne yapalım?
Ben de birlikte o zaman bir yerlere gidin.
Biz sana gitmeyeceğiz demedik.
Tamam.
Dedim ki biraz yorgunuz, birazdan gideriz dedik. Bir daha çıkarsan vallahi bak var ya külahları değişiriz.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Hırsızlar geziyor. Tamam mı, evin etrafında yeni telesöyle alır götürürler, sensiz kalırız.
Alır götürürler.
Hadi gel anneciğim gidelim evimize. Hadi akıllı oğlum, bir daha gitme, tamam mı?